Milyonlarca memurun gözü bu haberde. Memur ve emeklisine 15 günlük fark da yatacak. En düşük memur maaşı 22 bin liraya çıkarken, emeklilere de %25 zam yapıldı. İlk ödemeleri bugün itibarıyla memurlar aldı. Ayrıca 1 ila 15 Temmuz arasında oluşan 15 günlük maaş farkı da yatırıldı. Yaklaşık 20 milyon memur ve emeklinin gelirini artıran yasal düzenleme kabul edildi. Ortalama memur maaşı 25 bin liraya çıkarken, SSK, Bağ-Kur, emekli sandığı emeklileri de aylıklarını %25 zamla alacak. İlk ödeme bugün itibarıyla 15'inde maaş alan memurlara yapıldı. Memur maaşları bu sabah itibarıyla %17,55 zamlı olarak ödendi. Ayrıca 1 ila 15 Temmuz arasında oluşan 15 günlük maaş farkı da yatırıldı. Kamu personeline 8.077 liralık ilave ödeme ise yasal düzenlemenin yürürlüğe girmesiyle ek bordro olarak yansıyacak. İkinci ödeme SSK, Bağ-Kur emeklilerine, üçüncü ödeme de memur emeklisine yapılacak. 8.077 TL SEYYANEN zam. Memur maaşlarına ocak-haziran döneminde aldıkları maaşa %17,55 zam yapılacak ve bu tutara 8.077 lira seyyanen zam eklenecek. En düşük memur maaşı 11.848 liradan 22.017 liraya çıkacak. Seyyanen zam 15 Temmuz 2023 tarihinden geçerli olmak üzere yürürlüğe gireceğinden, seyyanen zamma ilişkin 1 ila 14 Temmuz tarihleri için ayrıca maaş farkı ödenmeyecek. Bu ödemeden herhangi bir vergi, sigorta primi kesintisi yapılmayacak. Seyyanen zam kıdem tazminatı hesabı ile sosyal ödemelerin hesabına dahil edilmeyecek. EYT'li de yararlanacak. %25'lik maaş zammından emeklilikte yaşa takılanlar, EYT düzenlemesiyle emekli olan ve yıl içinde önümüzdeki dönem emekli olanlar da yararlanacak. Memur emekli aylıkları için enflasyona göre %17,55 belirlenen zam oranı yasayla %25'e tamamlanacak. En düşük memur emeklisi aylığı %25'lik artış sonrası 9.877 lira olarak uygulanacak. Kamu çalışanlarının maaşlarına yapılan seyyanen zam memur emeklilerinin aylık ikramiyelerine yansımayacak. Ayın başında aylıklarını alan memur emeklilerine %25 zamdan oluşan fark da önümüzdeki günlerde yatacak. %25'lik zam emeklilerin kök aylıklarına uygulanacak. Kök aylığı 6.000 lira ve altında kalanların emekli aylıkları Temmuz ayından sonra da 7.500 lira olarak ödenmeye devam edecek. Kök aylığı 7.000 lira olanın aylığı 8.750 lira olacak. Kök aylığı 6.000 lira ve altında olanlar yıl sonuna kadar 7.500 lira alacak.